Mutlu günler sevgili spor severler. Ben Niyazi Öndaş. Haber bin dokuz yüz altmış beş ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Yılport Samsunspor'da yaşanan en son gelişmeleri, basketbol takımımızda yaşanan yine en son gelişmeleri sizlere aktarmak için bu videoyla beraber olacağız. Evet sevgili spor severler, Yılport Samsunspor'da son iki gündür flash gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Geçtiğimiz sezon e, Samsunspor'un futbol direktörü Batu Kaplan'ın ısrarla kadroda görmek istediği ve transfer edilmesini istediği ve takıma geldiği günden beri gerek üst düzey performans, gerek attığı goller, gerek bazen bencil e, tavırları, saha içerisindeki isteksiz e, mücadelesiyle dikkat çeken Gaetan Laura'ya yurt dışından bir transfer teklifi geldi sevgili spor severler. Programa ilk bu konuyla başlamak istedim. Gaetan Laura hatırlayacağınız üzere Samsunspor'a Fransa Ligi'nden transfer olmuş. Attığı gollerle dikkat çekmiş, güçlü fiziğiyle de Avrupa'nın ve dünyanın birçok kulüplerinin dikkatini çekmiş bir oyuncuydu. Mert Akçay'ın özel haberine göre Gaetan Laura'ya iki milyon avroluk bir transfer teklifi geldi. Ancak Samsunspor Kulübü Laura'ya yapılan bu transfer teklifini kabul etmeyerek e, hem fiyatı az buldu hem de oyuncunun daha yüksek bonservis bedelleriyle transfer olabileceği mesajını verdi. Bakalım önümüzdeki günlerde yine Gaetan Laura'ya bir değil birden fazla transfer teklifleri olabilir. Çünkü güçlü fiziği ve e, oyundaki istikrarıyla dikkat çeken bir oyuncu Gaetan Laura. Her ne kadar milli takıma gittikten sonra Samsunspor'da beklenen performans sergileyemese de bence önümüzdeki sezon Süper Lig'e damga vuracak isimlerden biri Gaetan Laura. Evet, Samsunspor'un transfer gündeminde yer alan futbolculardan bahsetmek istiyorum size. Cedric Bakambu şu anda hiçbir kulübe anlaşma yapamadı sevgili spor severler. Arap kulüpleri özellikle bu oyuncuyla yakından ilgileniyor ama futbolcu ya Olympiakos'ta kalacak ya da Avrupa'dan bir ül- e, takıma transfer olmayı istiyor. Çünkü daha önce Çin'de forma giydiği için Arabistan'a transfer olmaya pek sıcak baktığı söylenemez. Ama Arap takımları da El Nasri gibi diğer takımlar da Cedric Bakambu'yu kadrosuna katmak için müthiş bir çaba içerisindeler. Ee, sezon sona ermesinin ardından Samsunspor'la ismi sıkça anılan Pukki transferiyle ilgili de sözlü bir görüşme gerçekleştiği iddiası var. Düşünmek için bu oyuncu Samsunspor'dan süre istediği gelen bilgiler arasında. Ayrıca Arabistan'dan Bakambu'ya teklifler olmasına rağmen oyuncunun hali hazırda hiçbir karar vermediği de gelen bilgiler arasında. Dia Saba transferiyle ilgili zaten önceki yayınlarımda sizlere belirttiğim gibi oyuncunun yüksek ücret talep etmesi ve bunun yanında imza parası istemesi nedeniyle Samsunspor bu oyuncunun transferinden vazgeçti. Eminim ki Samsunspor'da teknik heyetimiz ve başkanımız Yüksel Yıldırım'la yönetim kurulumuz Dia Saba'nın yerine çok daha kaliteli bir futbolcuyu orta sahaya transfer edeceğini düşünüyorum. Kevin Malcuit sözlü bir görüşme gerçekleştiği iddiası var. Bu oyuncuyla bakalım önümüzdeki günlerde resmiyete kavuşacak. Okan Kocuk bakalım Galatasaray'dan ayrılacak mı, ayrılmayacak mı? Çünkü Samsunspor'la beraber bu futbolcuyla ilgilenen birçok da kulüp var. Hatırlayacağınız üzere Okan geçtiğimiz sezon Giresunspor formasıyla birbirinden önemli transferler iddia, birbirinden önemli performansa e, imza atmıştı. Bu nedenle Okan Kocuk transferi de şu an itibariyle beklemede. Samsunspor teklifini yaptı. Şu anda asıl beklenen konu şu: Galatasaray'da Muslera'nın yaşlanması ve performans düşüklüğü olması nedeniyle Trabzonspor'un başarılı file bekçisi Uğurcan Çakır'ı kaleye almak istiyor Galatasaray. Bu, bu transfer gerçekleştirdikten sonra Okan Kocuk yüksek ihtimalle bonservisini eline alacak ya da farklı kulüplere kiralık olarak gönderecek. Çünkü Muslera da gittikten sonra Uğurcan Çakır transfer edilirse Uğurcan Çakır'ın yedeği olarak da sarı kırmızılı ekip güçlü bir kaleci olmasından yana bir düşünce içerisinde ama Okan Kocuk'un Samsunspor'a transfer olmaya sıcak baktığı gelen bilgiler arasında. Ee, Süper Lig'e çıkan son takım Pendikspor oldu. Giresunspor ve Ümraniyespor lig, liglerin ligden düşürmelerinin kalkması için T F F'ye bugün itibariyle başvurdu. Bakalım Türkiye Futbol Federasyonu bu başvurularla alakalı nasıl bir karar alacak? Çünkü Süper Lig'e eğer küme düşme kaldırılırsa birinci ligden de küme düşme kaldırılacak ve Denizlispor ile Altınordu ligde kalacak takımlar olacak. Ee, bu gelişmelerin yanı sıra Samsunspor çifte şampiyonluk istiyor sevgili spor severler. Ee, basketbol takımımız Sigortam Net'i toplam seride üç sıfır mağlup ederek adını finale yazdırdı. Mersin'de Semt yetmiş yedi Yalova Spor'un bir müsabakası vardı bu yayına girmeden önce. Hatırlayacağınız üzere ilk maçı Mersin ekibi kazanmıştı. İkinci maçı Yalova. Üçüncü maçta bugün Yalova yetmiş yedi kendi sahasında oynadı ve sahadan galibiyetle ayrıldı. Bir maç daha kazandığı takdirde Semt yetmiş yedi Samsunspor'un playoff finalindeki rakibi olacak. Samsunspor basketbol takımı eğer finalde Semt yetmiş yediyi mağlup ederse Süper Lig'e çıkan takım olacak. İnşallah o seriyi de tıpkı Sigortam Net maçında, maçlarında olduğu gibi üç sıfır galip tamamlarız da rahat bir şekilde Süper Lig'e çıkarız. Çünkü gerek futbol gerekse basketbolda Samsunspor Süper Lig'i hak eden bir kulüp. Bir diğer transfer gelişmesini sizlere aktarmak istiyorum sevgili spor severler. Samsunspor Sivasspor ile sözleşmesi sona eren Yunan stoper Dimitros Guatas ile bir transfer görüşmesi gerçekleştirdi. Ancak Dimitros'un ülkesine mi geri dönecek yoksa kariyerine Süper Lig'de mi devam edecek? Bununla alakalı tatil dönüşü bir karar vereceği ve menajeri aracılığıyla Samsunspor'a bir cevap vereceği gelen bilgiler arasında. Hali hazırda Samsunspor Yönetim Kurulu taraftarların kombine talebine e, şu an itibariyle bir cevap vermemiş. Önümüz geçtiğimiz günlerde Samsunspor taraftar grupları liderleri Samsunspor yönetimiyle bir araya gelerek kombine fiyatlarında ve engelli, bayan, öğrenci taraftarlarımıza yapılan indirimin biraz daha yükseltilmesi, kombine fiyatlarının ise genel olarak bir tık daha düşmesi yönünde bir görüşme gerçekleştirdi. Samsunspor Yönetim Kurulu Bu hafta içerisinde yapacağı görüşmelerin ardından değerlendirme toplantısının ardından bir karar verecek. Bakalım bununla alakalı da çıkacak sonucu sizlerle birlikte paylaşacağız. Başkan Yüksel Yıldırım ikinci kulüple alakalı bugün e, flash bir gelişme yaşandı. Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım Lig iki ekiplerinden Dankur takımını için pazarlıklar bitti, evraklar bitmedi. Eğer iş biterse e, Fransız takımının yüzde elli iki hissedarı olacağım. Geri kalan hissedarsa eski futbolcu Demba Ba olacak dedi. Ee, yüksek ihtimalle Samsunspor'un pilot takımı da bir nevi belli oldu. Fransa ikinci Lig takımından e, Dunkara takımı Samsunspor'un pilot takımı oldu diyebiliriz artık. Evrak işleri e, bittikten sonra kesinleşecek. Bununla alakalı da nasıl bir önemli gelişme var onları sizlere belirttim sevgili spor severler. Şimdi bu takım Samsunspor'un pilot takımı. Bundan sonra Samsunspor'da az forma şansı bulan, kadroda düşünülmeyen ya da gelecek vaat edip transfer edilen tüm futbolcular birinci ligde ya da Süper Lig'de değil de bu takımda forma giyecek gibi gözüküyor. O nedenle kadroda bulunan futbolcularımız için de bence önemli bir imkan. Çünkü Fransa ikinci Ligi bir, Spor Toto birinci Lig'den çok üst düzey bir lig olduğu için çok dikkat çekici bir lig. Burada oynayan futbolcular gerek Hollanda'ya gerek İspanya'ya gerekse İtalya'ya da transfer olabiliyorlar. Bu nedenle Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım'ın bu atılımı bence çok zamanında ve yerinde bir e, atılım oldu diyebilirim. Samsunspor'un eski teknik direktörü Ertuğrul Sağlam özellikle Yunus Emre ile ilgili birbirinden önemli açıklamalarda bulundu. Övgüler yağdırdı diyebiliriz. Süper Lig'den son yıllarda hiç genç futbolcu pek nadir çıkıyor. Buna bir tek Fenerbahçe'den örnek verebiliriz ya da Beşiktaş'tan. Ancak birinci Lig'den Samsunspor Yunus Emre Çift'i çıkararak bence çok önemli bir işe imza attığını belirtmiş teknik direktör Ertuğrul Sağlam. Keşke aynı Ertuğrul Sağlam Samsunspor'da görev yaptığı dönemlerde de bir değil de birden fazla futbolcuyu altyapıdan çıkararak hem bu ülke futboluna hem de Samsunspor'un geleceği anlamında oyuncuları katsaydı demek de içimden geliyor aslında. Her teknik direktör birinci ligde garanti futbolcudan yana tercihini kullanıyor. Kimse genç oyuncuyu oyuna atıp da riske almak istemiyor. Bu bazı takımlar için belki e, haklı sebepler olabilir ama birinci ligde mücadele eden orta seviyedeki bir kulübün bence o genç oyunculara şans vermesi çok normal. Misal Keçiören Gücü bu işi çok iyi yapıyor. Hiç ismi bilinmedik yabancıları ya da yerli futbolcuları alıp birinci ligde vitrini çıkarıp tıpkı Soner Gönül gibi diğer birçok futbolcu gibi e, haddinden fazla bonservis ücretlerini e, farklı takımlara satarak bu oyuncuları e, geçimini sağlıyor, kulübü ayakta tutuyor. İnşallah Samsunspor'da e, Süper Lig'in bu anlamda futbolcu e, ordusu anlamında lokomotifi olur. Alttan çıkacak daha çok futbolcu var. Önümüzdeki günlerde bunları istiyor ve bekliyoruz. Yunus Emre Çift de Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş ilgileniyor. Oyuncu ayrıyetten Almanya'dan ve İtalya'dan izleyen scout ekipleri geldi. Bununla alakalı Yunus Emre'ye eğer beklenilen, istenilen bonservis ücreti ödenirse Başkan Yüksel Yıldırım bu oyuncuyu satacaklarını söyledi. Bakalım önümüzdeki günlerde bu konuyla alakalı da yeni gelişmeler olursa sizlere hem canlı yayınlarda hem de video haberlerimizde aktarmaya devam edeceğiz. Ben Niyazi Öndaş, Samsunspor'daki en son gelişmeleri bu video ile sizlere aktarmaya çalıştım. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Yayınımızı beğenip yorum atmayı unutmayalım. Kanalımıza abone değilseniz de abone olursanız beni sevindirirsiniz. Hayırlı günler.